Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bu videoda sizlerle birlikte on dokuz yirmi beş Ağustos haftasını değerlendireceğiz. Bu hafta önemli gelişmeler var. E, açılar çok sert. Evet, bunları değerlendireceğiz. Burcumuza ve dünyaya etkileri neler olabilir? Neler yaşatabilir? Nasıl önlemler alabiliriz? Nelere dikkat etmeliyiz? Bunlardan sohbet niteliğinde e, bu örnekleriyle de birlikte anlatmaya çalışacağım. Bu video korkutmak veya ürkütmek amaçlı asla değildir. Bazı konularda bilgilendirmek ve buna karşı önlem almak açısından e, bilgi niteliğinde aslında bir videodur. Olumsuz öngörü yaptığımız zaman ya da negatif bir öngörü yaptığımız zaman bunu duymak istemediğinizi çok iyi biliyorum. Ama bazı gelişmeler var. Gökyüzünde sert etkiler var. Yeryüzüne yansıyan gerginlikler var ve bunlara karşı e, önlem almak, hangi konularda gelecek bu zorluklar ve bunları daha öncesinden bilip de önlem almak da aslında bizler için fayda sağlayacaktır. Bu hafta içerisinde çok önemli bir dolunay gerçekleşecek. Bundan bahsedeceğiz. yirmi yedi derecede Kova burcunda olacak. Aynı zamanda e, Güneş de Başak burcuna geçecek bu haftadan itibaren. Nasıl etkileri var? Neler yaşayacağız? Hadi gelin detaylara bir bakalım. Öncelikle genel bir yorum yapmak istiyorum. Yani yeryüzüne, bu gökyüzündeki olumsuz etki ya da açılar e, dünyaya nasıl etkiler getirecek, hepimize yeryüzünde nasıl bir enerjisi olacak? Daha sonra da burcunuza ait özel, spesifik etkileri neler olabilir? Hangi konularda zorlanacaksınız? Hangi konularda neler yapmalısınız? Bunlardan detaylıca bahsedeceğim. O yüzden bu giriş kısmını lütfen ve özellikle genel yorum kısmını dinlemenizi tavsiye ederim. Çünkü toplum içerisinde ülkemizin de alacağı etkileri bilmek, burada yaşıyorsak bunlara karşı da dikkatli olmak konusunda önem arz ediyor olacak. Eğer hayır ben e, direkt kendi burcumu dinlemek istiyorum derseniz videonun ilerleyen dakikalarında kendinize ait direkt burç yorumunuza, burcunuzun alacağı etkilere de ilerletebilirsiniz. Yılın iki bin yirmi dördün en zor açıları, en zor dolunayı bu hafta gerçekleşecek. Bu hafta ve sonraki hafta biraz sert açılar var diyoruz. Bunlar nasıl olacak? Evet, başlıyoruz. Hemen haftanın başında on dokuz Ağustos'ta Uranüs karesi ile birlikte bir dolunay gerçekleşecek. yirmi yedi derece Kova burcunda olacak ve Uranüs de kareleyecek bu dolunayı. Dolunayın yöneticisine, Kova'nın yöneticisine gittiğimizde Satürn'ün Venüs'le karşıt açıda olduğunu, hatta Jüpiter'le de kare açıda olduğunu görüyoruz.
Diğer yandan Uranüs kare açı atıyor demiştik. Biraz, bunlar biraz teknik e, bilgiler olmasına rağmen hepsini e, anlayabileceğiniz şekilde açmaya çalışacağım. Daha net anlayacaksınız. E, Uranüs de tam Algol denen bir sabit yıldızla temas halinde olacak. Yani aynı derecelerde bir de bu sabit yıldızın etkisinde olacak. Özetleyecek olursak yirmi yedi derece Kova burcunda Uranüs'e etkili, Algol etkili ve kare ve karşıt açıların olduğu sert bir dolunay yaşanacak. Hikmet Hanım, bu teknik konuları bırakın bize ne olacak bunu anlatın diyorsanız. Kova burcunda olacak dolunay. Kova bize toplumsal konuları, özgürleşmeyi, bu tabii ki bireysel olarak da sıkıştığımız, sorun yaşadığımız konularda artık özgürleşmek, zincirlerimizi kırmayı sağlayacak etkiler verecektir. Tıkandığımız noktalarda yeter artık dediğimiz durumlar yaşatabilir. İsyanlar olabilir bağımsızlık için. Artık bulunduğumuz e, zorluktan ülke olabilir, dünya için bazı konularda artık özgürleşme, kabuğundan çıkmak için yapılan bir etkin gücü gösterir. Kontrolsüz güç her zaman için zarar getirir. O yüzden burada Mars'ın da etkisi olması, Mars savaşı, gücü, inadı, hırsı, ihtirası da anlatması sebebiyle bir de bu dolunayda Mars'ı da etkisini de atlamamamız gerekiyor. Kova kolektifi, yani bireysel değil, herkesi ilgilendiren konuları da anlatır. Demek ki burada bir dolunay yaşanacaksa hepimizi, herkesi, kolektifi ilgilendiren etkiler alacağız. Gelelim derecesine, yirmi yedi derecede, yani anaretik bir derecede ve sıkışık etkilerde. Anaretik dereceler çok istemeye istemeye bazı şeyleri yapmak zorunda olduğumuz dereceleri gösterir. Devam ediyorum. Uranüs karesi var dedik bu dolunayda. Uranüs burayı kareliyor. Peki Uranüs nasıl bir etki gösterecek? Ani, beklenmedik etkileri verir Uranüs. Boğa'da olduğu için de toprak ve doğayı ifade etmesiyle beklenmedik doğal olayları, doğal afetleri, depremleri, doğa olaylarını, bir yandan da boğa finansal konuları da beklenmedik şekilde etkiler getirebileceğini söyleyebiliriz. Siyasi gündemler, liderler ve liderlerin kararları, ekonomi, borsa, kazançlar, borçlar, elektrik veya elektrik kesintileri, Seller, depremler, yangınlar, tarihte hep bu zorluklar bu açılarda ve bu etkilerde yaşandığı gözlenmiştir. Hep olumsuzluklar mı yaşanacak, hep problemler, krizler mi yaşanacak bu dolunayda? Hayır, büyük dönüşümler, yani öngörülemez, e, büyük değişimler, dönüşümler bizi bekliyor hayatta. En çok etki alacak burçlarda boğalar, akrepler, kovalar ve aslanlar olacak ve sabit burçlar olarak çok inat, çok kararlı, çok sabit fikirle ilerlemeleri sebebiyle belki o yüzden biraz zorlanacaklar. Ama hayatları artık eskisi gibi olmayacak, yeniden yapılanacak, yeniden yapılandırılacak. Diğer burçlar hiç mi etki almayacak? Hayır, tabii ki onlar da etki alacak. Bunlardan da tek tek videonun ilerleyen dakikalarında detaylıca bahsedeceğim. Dolunay'ın yöneticisi demiştik. Kovanın yöneticisi Satürn, Venüs'le karşıt açıda ve bu dolunayda Jüpiter'le de kare açıda olacak demiştik. Bu da hem toplumsal olarak hem de bireysel olarak ülkeler arası ilişkiler, bireysel bireyler arası ilişkilerde zorluklar ve yaşamdaki sorumluluklar konusunda da keskin kararlar almamızı sağlayacak. Yani duygusal olarak zorlanmalar, ilişkilerde zorlanmalar verir. Yok yere ilişkilerde kriz çıkarabilir bu dönem. Zorunlu bir dönüşüm sürecine sokar, zorlayıcı yüzleşmeler yaşatabilir. Kötüyü yaşayanlar ise ilahi adaletle sonuçlandırılır. Biten ilişkiler devam edecek mi? İlişkiler yeni ilişkilere dönecek mi? Var olan ilişkilerde nasıl kararlar verilecek? Bu tabii ki ülkeler bazında da yeni iletişimler, yeni uyumlar, yeni kararlar almamızı sağlayacak. Kaderi belirlenecek hem ülkelerin dünyadaki hem ülkeler arası ilişkilerin hem de bireysel kişiler arası ilişkilerin kaderleri belirlenecek. Liderlerin, yöneticilerin, iş yerindeki yöneticilerin, evin içerisindeki liderlerin, otoritenin, babanın veya eşin alacağı kararlar her şekilde yaşamımızda etkin bir rol oynayacak. Peki iyi, güzel Hikmet Hanım, neden bu kadar o zaman olumsuz bir şekilde bahsediyorsunuz? Çünkü Uranüs etkisi beklenmedik, ani, şok, hiç akılda olmayan etkiler getirmesiyle bilinir. Yani hazırlıkta olmadığınız, beklemediğiniz tepkilerle, sonuçlarla karşı karşıya bırakabilir, aniden oluşabilir. İşte toprakta olması, boğada olması örneğin beklenmedik bir doğa olayının gerçekleşmesine, yangınlara, Mars'ın etkisiyle yangınlara, patlamalara ya da yanardağ patlamalarına, e, yeryüzünde doğal olayların hiç beklenmedik şekilde gerçekleşmesine sebep olabilir. Ve bu da kova olduğu için Bireysel değil, kitlesel olarak etki getirebilir, kolektifi etkileyebilir diyoruz. Tam Uranüs'le kavuşumda olan Algol de devreye girecek. Algol sabit yıldızından bahsetmemiz gerekiyor şimdi de. Algol, Boğa burcunun yirmi altı derecesinde, yani tam Uranüs'ün olduğu açılarda Beta Persei takım yıldızındandır ve halk arasında da şeytan yıldızı olarak adlandırılır. Algol'ün etkilerini sıralayacak olursak kıtlık, savaş, kötücül, şeytani tavırlar, zulüm, işkence, eziyetler, boğulmalar, doğa olayları, suikastler, depremler. Şu anda sizleri duyar gibiyim. Yeter, içim şişti, daraldım dediğinizi duyar gibiyim. İnanın bu videoyu çekerken ben de aynı şeyleri hissediyorum. Çünkü bu dünyada, bu ülkede ve özel bir hayatı paylaşan bir birey olarak gerçekten zorlandığımız, tıkandığımız noktaları yaşıyoruz. Ama bunları bilirsek, nereden geleceğini eğer anlarsak, ne şekilde olabileceğini daha iyi idrak edersek de biraz daha kontrollü olabileceğimizi düşünüyorum. Doğa olaylarına karşı tabii ki bu kadersel ve ilahi bir sistemin kararı, buna herhangi bir şey yapamayız ama gerekli önlemleri alabiliriz. Bunlar zaten defalarca bahsediliyor depremlerle ilgili, burada buradan bahsetmeyeceğim. E, ya da e, doğa olaylarına karşı kendimizi koruyacak şekilde davranabiliriz. İşte seller, e, yanlış yere ev yapmamak gibi gibi. Bu dönemde mi bunları yapacağız? Hayır, tabii ki daha öncesinde önlemini aldığımız takdirde herhangi bir sorun yaşamayacağız ve böylece rahatlıkla atlatmış olacağız bu süreci. Diğer yandan eğer ilişkileri etkileyecek sarsıcı bir durum yaşatacaksa da o dönemde biraz daha sessiz kalmak, ilişkilerde sakin ve sükuneti sağlamak, gereksiz agresyondan kaçınmak, gereksiz eleştirilerden kaçınmak da o dönemdeki sarsıcı ilişkilerdeki kararları da önlemiş olacak. Diğer yandan finansal konularımı etkiliyor. Bu dönemde borçtan kaçınmak, gereksiz harcamadan kaçınmak ya da riskli yatırımlardan kaçınmak da en doğrusu olacak. Yani neyin nereden geleceğini, ne zaman geleceğini bilirsek, ona göre davranırsak da bu dönemi rahatlıkla atlatabileceğiz. Peki olumlu yönüne bakacak olursak Algol iyi yönüyle de kararlı ve dirençli olmamızı sağlar. Yani kriz çıkarır ve bu kriz anında net çözümler bulmaya çalışırız. İçsel dünyada derin ve büyük dönüşümler yaşamamızı sağlar. Yani artık hiçbir şey eskisi gibi olmaz yaşamımızda, dönüşüm de kaçınılmaz olur. Yani yeni bir yaşam, yeni bir döngü, yeni bir sistem, düzen başlatmış oluruz yaşamımızda. Eğer ki arkadaşlarım doğru adım atar, sağlıklı bir adım atarsak da E, ilerisi için yapacağımız bu dönüşüm yaşamımızda olumlu gidişatlar, olumlu sonuçlar ve mutlu olmamızı sağlayacak etkiler de almamızı sağlayacaktır. Buraya kadar sıkılmadan dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Zaten buraya kadar bahsettiğim konular genel etkilerdi. Yani dünyanın, yeryüzünün, ülkemizin, hepimizin kolektif olarak alabileceği etkilerden bahsettim. Evet, sıkılmadan dinlediğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Şimdi burcunuzun alacağı tek tek spesifik etkiler neler olacak, nelere dikkat etmelisiniz, buna değinmek istiyorum. Bu hafta gerçekleşecek olan hem dolunaydan bahsedeceğim hem de Güneş'in Başak Burcu'na geçişiyle burcunuzun alacağı etkilere değineceğim. Ee, bu arada dolunaylar artı eksi birer hafta on gün önce ve sonrası da etkilerini gösterebilir. Bunu da hatırlatmak istedim. Uranüs Retrosu yirmi dokuz Ağustos'ta başlayacak. Bu ileri geri hareketleriyle birlikte bu yirmi altı yirmi yedi derecelerden, yani Algol'ün üzerinden tekrar tekrar geçebilecek. O yüzden iki bin yirmi beşin ilk yarısına kadar bu tür etkilerin olabileceğini de küçük bir dipnot ki inşallah yaşamayız. İnşallah bu tür etkilerden uzak kalırız. Huzur ve mutlulukla geçireceğimiz bir dönem olur e, diyorum ve burcunuzun alacağı etkilere, spesifik etkilere neler yaşayabilirsiniz, bunların detaylarına artık vakit kaybetmeden geçmek istiyorum. Siz sevgili akrep burçları için dördüncü ev alanlarınızda olacak bu etkiler. Ee, burada ailevi konular, yuvayla ilgili konular, aile sorumluluğuyla ilgili, evlilikle ilgili, nikahla ilgili durumlar, ev alım, satım, emlakla ilgili durumlar olabilir. İş yerinizdeki konular, e, yönetim ile ilgili yöneticilerinizle olan konular olabilir. Yine aynı şekilde toplum önündeki saygınlığınız, statünüzle ilgili tüm bu konularda ya da babalığınız, baba olmak, evin reisi olmak, aile bireyleriyle ilgili tüm konuları ifade eden alanlarda Dolunay burada bir karar vermek, bireysel olma daha çok kolektifi, toplumu ilgilendirecek ya da daha geneli ilgilendirecek kararlar almalı ve burada artık bir tamamlanma, yani aklımızdan geçenler, fikirler proje aşamasında kalmamalı, netleştirilmeli diyor sistem. Bu dolunayın etkisiyle ev alacaksanız artık bir netlik gelebilir veya herhangi bir emlakla ilgili sorun yaşıyorsanız bunlar netleşebilir. Evlenmeyle ilgili pürüz yaşıyorsanız evlilikle artık tarih alarak net bir yola çıkabilirsiniz. E, tüm bu konularda bir netlik olması durumu söz konusu olacaktır. Her ne kadar işler yokuşa girse de, yokuşta olsa da, zorlansanız da sonucunda daha keskin kararlar, e, olumlu kararlar almaya çalışacaksınız. yirmi iki Ağustos'ta da Güneş Başak Burcu'na geçiş yapacak.
Yani on birinci ev alanlarınızda güneş olacak. Güneş gücümüzü, irademizi, amaçlarımızı, hedeflerimizi, e, ifade eder. Burada Başak Burcu'na geçişiyle birlikte on birinci ev alanlarınızı hareketlendirmiş olacak. Yani, e, arkadaş grupları, sosyal çevreniz, e, toplum içerisinde beraber olmaktan hoşlandığınız, e, ekip arkadaşlarınız, e, küçük gruplar olabilir, dernekler, kulüpler, üyelikler olabilir, herhangi bir yere üye olabilirsiniz. Tüm bu ekip çalışmaları içerisinde, arkadaş grupları içerisinde, e, bir düzenleme yapma durumu da söz konusu olabilir. E, bazıları bazı gruplardan ayrılma ihtiyacı olabilir. Belki ba-, yeni bir, e, grubun veya sosyal çevrenin içerisine girme durumları olabilir. Bazılarının ayrılma durumları olabilir. E, bir düzenleme, bir sistem gelmesi durumu söz konusu olacak. Burada güneşin olması sebebiyle de kendinizi daha iyi hissedeceğiniz, daha huzurlu, daha mutlu hissedeceğiniz, ışığınızı yansıtabileceğiniz, orada değer görebileceğiniz yeni gruplar veya var olan grupların içerisinde de değerinizde bir artış söz konusu olacak. Yine on birinci ev alanları kariyer gelirleriniz, iş yerinden gelirlerinizde de artışlara, iyi ve olumlu etkilere de sebep olacaktır. Diğer yandan, e, aşk, sevgi, ilişkiler, flört durumlarıyla ilgili de olumlu etkiler getirecektir. Yine çocuklarla ilgili konularda da, e, daha alacağınız kararlarda olumlu etkileri, dönüşleri de almaya başlayacaksınız. Evet sevgili arkadaşlar, bu haftaki gökyüzü etkileri ve bize olabilecek etkiler de bu şekildeydi. Kanalıma ve bana destek olmak isterseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirim işaretini açmayı unutmayın lütfen. Ayrıca danışmanlık almak ve yaşamınızdaki size gelebilecek zorluklar neler, bunları bilmek, ona göre bir yol haritası izlemek, doğru bir yol haritasıyla ilerlemek, doğum haritanızdaki önemli noktaları öğrenmek isterseniz bana telefon ile WhatsApp hattından kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Şimdiden desteğiniz için ayrıca teşekkür etmek istedim. Sevgiyle kalın. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.